Ne zamandır biliyorsun?
Profesör Snape o ödevi verdiğinden beri.
Çok iyi Hermione. Bu yaştaki cadılar arasında senin kadar zekisini görmedim.
Bu kadar konuşma yeter Remus. Hadi onu öldürelim.
Bekle!
Yeterince bekledim. Hem de Azkaban'da. Tam on iki yıl.
Pekala. Öldür. Ama bir dakika bekle çünkü nedenini öğrenmek Harry'nin de hakkı.
Nedenini biliyorum. Aileme ihanet ettin. Onların ölümünden sen sorumlusun.
Hayır Harry, o değildi. Biri onlara ihanet etti. Bu doğru. Ve ben o birinin yakın zamana kadar ölü olduğunu sanıyordum.
O halde kimdi?
Peter Pettigrew. Ve o bu odada şu anda. Dışarı çek dışarı Peter. Hadi çık da oyna.
Expelliarmus! Ah, intikam daima tatlıdır. Hep seni yakalayan ben olmak istedim.
Severus.
Dumbledore'a eski bir dostunun şatoya girmesine yardım ettiğini söyledim ve işte kanıt.
Harika Snape. Bir kez daha o keskin zekanı kullandın ve her zamanki gibi yine yanlış sonuca vardın. Şimdi izin verirsen Remus'la benim bitirmemiz gereken bir iş var.
Bir neden söyle. Sana yalvarıyorum.
Severus, aptallık etme.
Elinde değil ki, alışkanlık olmuş.
Sirius, kapa çeneni.
Sen kapa çeneni Remus.
Şu halinize bakın, evli çiftler gibisiniz.
Sen neden gidip deney tüplerinle oynamıyorsun?
Biliyorsun bunu yapamam. Ruh emicilerden asla kaçamazsın. Ayrıca seni görmek için sabırsızlanıyorlar. Yoksa bu gördüğüm korku mu? Aa evet. Ruh emicinin öpücüğü nasıl olduğunu sadece tahmin edebilirim. İnan ki bu anı görmek bile dayanılmazmış ama elimden geleni yapacağım.
Severus, lütfen.
Önden buyurun.
Expelliarmus!
Hey! Sen ne yaptın?
Bir öğretmene saldırdım.
Peter Pettigrew'u anlatın.
Okulda bizimle birlikteydi. Dostumuz olduğunu sanıyordum.
Hayır. Pettigrew öldü. Onu sen öldürdün.
Hayır, Pettigrew'u haritada gördüğünü söyleyene kadar ben de öyle düşünüyordum.
Demek harita yalan söyledi.
Harita yalan söylemez. Pettigrew yaşıyor. Ve işte orada.
Ben mi? Aklını kaçırmış.
Tabii ki sen değil. O senin faren.
Scabbers uzun zamandır benimle birlikte.
Evet, on iki yıl. Sıradan bir fare için uzun bir yaşam. Bir parmağı yok değil mi?
Ne var bunda?
Pettigrew'dan geriye parmağı kalmıştı.
Parmak. Pis korkak herkesin öldüğünü sanması için kendi parmağını kesti. Sonra da fareye dönüşüp saklandı.
Göster. Ona ver Ron.
Onu ne yapmaya çalışıyorsun? Scabbers! Onu rahat bırak. Onu rahat bırak. Ne yapıyorsun? Scabbers! Lütfen dur. Onu rahat bırak. Scabbers! O benim farem.
Remus? Sen, sen misin Sirius? Sevgili dostlarım. Harry, şu haline bak. Aynen babana benziyorsun. James gibisin. O ve ben çok iyi arkadaştık.
Harry ile nasıl konuşursun? Onun yanında James'ten nasıl söz edersin?
James ve Lily'yi Voldemort'a sen sattın değil mi?
İsteyerek olmadı. Karanlık Lord nasıl biri olduğunu asla bilemezsiniz. Düşünsene Sirius, sen olsan ne yapardın? Sen olsan ne yapardın?
Canımı verirdim. Arkadaşlarıma ihanet etmektense canımı verirdim.
Harry, James ölmemi istemezdi. Baban, baban olsa beni bağışlardı. Merhamet gösterirdi.
Bunu bilmeliydin Peter. Seni Voldemort öldürmezse biz öldürürdük. Birlikte!
Hayır!
Harry, bu adam...
Kim olduğunu biliyorum. Ama onu şatoya götüreceğiz.
Minnettarım evlat, minnettarım.
Dokunma! Seni şatoya götüreceğiz. Sonra da ruh emicilere vereceğiz.
Isırdığım için affedersin. Sanırım biraz canın yandı.